Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Arkadaşlar durun bir dakika, bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ablamın telefonundan çekiyorum arkadaşlar. Neden olmuyor? Hı. TikTok'a girelim. Evet. Hı. Evet arkadaşlar. Ana. Aynıyız. Lan? Aynıyız ya. Ben bu oyundan çıkaracağım. Ne benim? <laughs> Arkadaşlar aynı şeye geldik ya. Oha, yemin ediyorum oha. Hı, şimdi güzel. Arkadaşım ben bir şeye basmıyorum. Evet. Hızlı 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 hızlı. Çok hızlı yürümem lazım. Arda. Çok hızlı. Çok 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 çok. Bir tane görev var yani. Şok. Şunu aç. Tamam. Heh, bir tane daha görev çıkıyor. Aynen. Evet evet evet. Ya bunu oynatabilirsem. Daha ne zaman? Green. Ha. Herkes green diyor. Aa, dur lan, ben değil. Ben değilim. Green. Gitsin köyümüzden. Green gitti. Görüşürüz. Katilmiş, gördünüz mü? Bildik. Ne oluyor lan? Ben yapmıyorum arkadaş. Ha, altından yapıyor bak. Gördünüz mü? Yapıyor, altından yapıyor. Şu oklar var ya arkadaşlar. İşte onlar e, enerjiyi kesmişler bilirsiler. İşte ok ok gösteriyorlar. Anladım, dur dur dur. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hemen koş koş koş. Hı. Ya. Ya hemen geliyorlar yani. Ne zaman lan? Ne zaman oylama veriyoruz oha? Ne diyorlar?
Şu, şunu vereyim aynen. Bu da katilmiş. Bir tane daha katil gitti. Bence de yellow yani. Lan niye basıyorsun? Mor basıyor hemen ya. Ee, şu orangeyi seçeyim. Hı. No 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 diyecek. Hadi ya. Bir oylama veremedin sen de. Naz. Naz'a ver. Ben Naz'a verdim aynen. Naz. Hadi ya. Naz, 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 Naz. Yok çıkarttık ya. Verdin mi? Aa, Naz gitti. Naz mı gitti? Evet, Naz gitti. Katilmiş. Aa, katil değilmiş. Yazık oldu. Şunu çevirelim, tamam. Şunun ikisini yapalım. Hı, yaptık. Ana. Bence yellow değil. Şundan şüpheleniyorum. Şundan şüpheleniyorum. Yani sarı değil. Bundan ya bu ya bu ya bu. Bilmiyorum. Allah, ben masum oldum yani. Şunu mu seçeyim, şunu mu seçeyim? Kardeş ben bunu seçeceğim, hadi bakalım. Ana, turuncu hep beni seçiyor. Turuncu niye beni seçtik? Ben ne yaptım? Katilmiş, yes. Katil. Mm-mm.
Ve hepsini yaptım lan. Ben yaptım hepsini. Vallahi tahmin ettim, yaptım hepsini. Dım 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 dım. Gel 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 gel. Gel hadi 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 hadi. Kim başlatacak ya? Haydi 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 haydi. Haydi bakalım. Hadi kim? Aa ya yine mi masum ya? Üç tane. Ha, bence şu yeşil birincisi, ikincisi şu siyah, üçüncüsü şu ayıcık. Aynen. Hepsini buldum lan. Kafadan atmadım arkadaşlar yani. Bildim bence. Aa yeşil bilmişim. Sadece yeşil bilmişim. Vallahi ben bilmiyordum. Hmm, şu bir. Hadi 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 hadi. Başlıyoruz, başlıyoruz. Ya benim ya neyse değiştirmeyeceğim, ablam kızar. Ablam köyde arkadaşlar on beş gün kalacak yani. Oha, ben ablamı çok özleyeceğim. Çok çok. Ablamı göremeyeceksiniz arkadaşlar. Ablam hiç video çekmiyor vallahi. Masum yine ya. Yeter yemin ediyorum ya. Aa tek orada mı var? Onu yapayım. Arkadaşlar telefonumdan geldi. Lan. Hmm, öldürdü beni. Tam da orada da. Gördün mü? Bunlarmış, bunlarmış. Ana. Ya hayır. Heh. Kendi rengin olsun. Ya yine masum, yeter yemin ediyorum ya. Niye hep masum oluyorum ya? Anlamadım arkadaşlar yani. Benim sinirim bozuldu. Şunları yapayım. Şurada bir tane görev var aynen. Şuraya gideceğim. Bir. Ha orada görev var. Ha oraya kadar gidecekmiş. Koş koş koş. Şurada alan. Anam beyazmış. Yine beyaz mı oldu? Kaç tane beyaz oldu lan? Hep beyaz oldu ya. Ben hiç olmuyorum. Ben masum oluyorum. Hep impostor oluyor. Yemin ediyorum ya, bıktım yani. Lan. Hı.
Evet. Start yap artık. Ve sonunda. on kişi olmanızı istiyor startı basan yani. İmpostor olayım yani. Heh, sonunda Allah'ım ya. Turuncuyla mordan kaçın. Turuncu, mor. Şimdi ikisini öldürelim, hadi bakalım. Pirana, pirana, pira. Hı hı. Siyah ben öldürdüm. Ana! Ben şu yeşili öldürüyorum. Arkadaşım siyah, evet. Yaptım. İyi, birisini öldürürüm yani. Bir tane daha impostor olayım. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Biraz dokuz kere olmuştu yani arkadaşlar. Oyundan attı lan. Ben oyundan attı. Arkadaşlar iyi gözüküyor mu ya? Bilmiyorum valla. Ya hayır ya, mavi almışlar. Ne yapacağım ben ya? Mavi almışlar maviyi. Mavi niye alıyorsunuz ya? Mavi alan yok ki. Mavi alan yok. Şuradaki bence şu kafalı var ya, o bence aynı. Masum. Ha bak buymuş aynen. Mavi alan. Hadi bakalım. Görevleri yapalım ortada. E niye yakınlaştı? Dur kapatıp açayım. Heh, yine reklam. Başlayalım. Heh. Şimdi ne diyorlar? Duruk blue. Blue diyorlar. T V. Öncelikle bas. Ana bak bunlarmış, gördün mü? Bunlarmış, daha yeni gelen adamlardanmış. Oh. Arkadaşlar kısa video olduğu için özür diliyorum. Ee, ben Cornelius'u yenmemiz için abone olun, zil tıklayın, yorum yazmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.